Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. EGT oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Lucky Wild'deyiz arkadaşlar. Şansımızı burada deneyeceğiz. Çok uzatmayacağım. Hemen oyuna geçeceğim arkadaşlar. Bu arada sizler de kanala abone olup bildirimler açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu aralar EGT'de sıkıntılar vardı. Bakalım düzeldi mi bilmiyorum. Çünkü bugün hiç girmedim oyuna. Hiç denemedim. İnşallah güzel bir kazançla buradan bugün ayrılabiliriz. Ayrıca şunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmına deneme bonuslarının olduğu linki bırakıyorum arkadaşlar. Oradan deneme bonuslarını kontrol edebilirsiniz. Haydi bakalım, öyleyse arkadaşlar şöyle bir oyuna geçelim. Ondan sonra güzel bir vurgunumuzu yapalım. Sonra da buradan bugün kaçıp gidelim. Şimdi nasıl başlasak? Dur bakalım ya. Şöyle 500'den bir deneyelim. Sonrasında duruma göre hareket ederiz. Kasamız 130. Şöyle 200'e vursak aslında çok iyi olur arkadaşlar. Direkt 200'le ayrılırız buradan. Çok da güzel olur. Bayağı boş geçiyoruz şu anlık. Böyle boş mu geçeceğiz? Bayağı kötü gidiyoruz ya. Eğer böyle devam ederse sıkıntı büyük. Ama bir oyunda kalmayacağım. Baktım ödemiyor. Farklı oyunları da deneyeceğim arkadaşlar. Geçen biliyorsunuz çekim işlemimizi verdik. Sonrasında bir 25K'lık bir bakiye kalmıştı. Onunla bir yerlere çıkarmaya çalıştık ama olmadı. Kaybettik. Onu da zaten paylaşmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam size. Güzel ekran. 8812 geldi buradan. Yani ara ödemeler şart. Onları yapmazsa zaten kasa çok hızlı eriyor. O yüzden onları almamız lazım. 1300'e böyle geldi. Olur olur. Boş geçme. 7'leri bağladı. Karpuzlar var 3000. Tamam, ziller de geldi buradan. 2300'e böyle aldık. Güzel gitmeye başladı şu anda.
2500'de böyle aldık yıldızlardan. Zaten çok zor geliyor bu yıldızlar. Bir de üçlediğin zaman yani 2500 lira da çok az değil mi ya? Yani en azından şöyle bir 10K falan versen. Şu şeyi niye yaptılar onu anlamış değilim arkadaşlar. Hani bet düzenlemesi yaptılar ya bunlar. İşte ne bileyim 200, 250, 300, 350, 400, 450. Yani araya bu 50'leri niye sıkıştırdılar onu anlamadım bir türlü. Yeni çıktığında da şey vardı arkadaşlar, hatırlarsanız. 500'ün üzeri yoktu. 500'ün üzerine çıkamıyorduk ki ondan önce de 250'nin üzerine çıkamıyorduk. Maksimum 250 idi. Bayağı bir yükselttiler. Yani bazı sitelerde 5000'lik bile var. Gerçi 5000'likten kolay kolay kimse çevirmez de. 1000 bile yani bazen böyle hani çok kaybım olduğunda artık diyorum ki geri kazanacağım. Bunu da yüksekten alabilirim. O zaman çok nadir 1000'den de çeviriyorum ama tabii sürekli 1000 değil, 500, 500, 500, işte 5 tane 500 atıyorsam 2 tane 1000'lik atıyorum. Belki denk gelir diye. Ama inşallah <laughs> o duruma düşmeyiz. Şu anda 130 ile 110 arası kasa seyrediyor arkadaşlar. Az önce ara ödeme yapıyordu. Şimdi boşlamaya başladı. 4000 de böyle geldi. Tamam, 2500 böyle aldık. Ara ödemeleri yapmaya başladı. Güzel üzümler var. 2125'te böyle geldi. Ama işte yonca yok. Ortada yonca yok.
3125. Güzel, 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 güzel. 5875 aldık. Yine kasa 120'ye geldi. 110 ile 130 arası oynuyor kasa şu anlık. Yani 100'ün altına indirmedi. 110'un altına dahi indirmedi şu anlık. Bu aralar ciddi bir fırtına var. Ciddi bir soğuk var. Bir de kar yağışı yonca geldi ama güzel gelmedi ya. Çok düşük aldık. Normal spinden de alıyoruz zaten bunu. Evet arkadaşlar, bir yonca daha yakaladık. Bir yonca daha yakaladık ama bu da kötü. 5750, 5-5 gidiyoruz yoncalarda. Lafımı bir türlü bitirtmedi bak. Ben böyle konuşayım. <laughs> Yonca getirsin. <laughs> Evet, soğuklar diyordum. Buradan da güzel aldık. Ya böyle bir ciddi soğuk var. Öyle hani ağam şahım bir kar yağışı yok ama soğuk gerçekten felaket. 250 nedir ya? Lan oğlum 500'lük betle çevirip de şu 500'ün altında ödemesi beni çıldırtıyor ya. Abi badem düzenleme yapıyorsunuz, bunu da yapın ya. Hangi betten çeviriyorsan en düşük hani o çevirdiğin bette ödeme yapsın sana. Amorti gibi bir şey. Anlamadım bundan bir şey ya. Kasa aynı yerinde seyredip duruyor ya. Şöyle adam akıllı bir şey atmadı ki. 130, 50 atsa 180. 180 de olur ya. 180 de olur. Yani en azından bir en aşağı yani minimum 50k almış olalım. Benim için yeterli olacak gerçekten. Yani şu kasayı 180k yapsın. Sıkıntı yok baba. Çıkar gideriz buradan. Ama ne hikmetse 110 ile 130 arası seyrediyoruz. 562. Heh, böyle ya. Hani <laughs> 500'ün altına indirme, şaka gibi oluyor ya gerçekten. 500. Aynen böyle ya. Bak ödeyeceksen minimum ödemen bu olması lazım. Bu değil. 312 değil baba. 500'lük betten çeviriyoruz biz.
Ne geldi buradan? 1000 de böyle aldık. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün yine arkadaşlar Flaming Hot Extreme'e girecektim. Ya dedim ben uzun zamandır Lucky Wild oynamıyorum. Bak geldi yonca boşa geldi ya. Uzun zamandır Lucky Wild oynamıyorum dedim. Bir gireyim şuna, şansımı deneyeyim orada. Özledim de, seviyorum zaten bu oyunu. Ama hani şu anda 110 ile 130'un arasında seyrediyorduk. 110'un da altına indirdi. Yani 130'la başladık. Bayağı bir 110 ile 130 arasında kaldı. Şu anda kasayı düşürmeye başladı yalnız. Öyle de bir durum var. Ama oyun ödemiyor. 100K'da bıraksam mı bırakmasam mı? 10.000 geldi. Bak yine 110'un üzerine çıkarttı. Yani var ya, oyun bildiğiniz resmen dalga geçiyor bizde. 130'la başladık. Kaç dakika olmuş? 11 dakikaya yaklaşıyoruz. Hala 110 ile 130'un arasında. Ne geldi buradan? 437. Yani gerçekten şaka gibisin ya. Yonca iki tane birden. Oo, 7 var. Koyduk. 151 bin. Of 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 of. Koyduk. Koyduk. Mükemmel oldu. Ben kaçar arkadaşlar. Ben kaçar, bir dakika daha durmam burada. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.